Merhaba arkadaşlar. Şimdiki çekeceğimiz meslek dedektiflik mesleği. Dedektiflik mesleğini LSPD binası içinden <clears throat> LSPD binası içinden alabilirsiniz. Nasıl alabilirsiniz? Geliyorsunuz LSPD binası içine. Şu ikona geliyorsunuz ve işe yani çıkayım önce. İşe giriyorsunuz ve işe girdikten sonra birkaç komutumuz var. Evet, Henry Locks bize yardımcı oluyor sağ olsun. Kendisini ünlü yapmaya söz verdik. Slash yardımdan bakalım komutlarımız nelermiş. İş yardım slash takip et. Tek komutumuz bu. Mesela Henry Locks'u takip edelim. Şöyle dışarıda göstereyim bunu. Şu şekilde. Mesela slash takip et 12. Binanın içerisinde olduğu için göremiyoruz. Dışına çıkacağız. Dışında herhangi bir kişiyi takip edelim o zaman. Henry Locks çıkarsa ona da göstereceğim. Neyse, o çıkmıyor. Başka birini yapalım o zaman. Bakalım. Chuck Warner slash takip et 4. Şu an haritada çıkmış olması lazım Chuck Warner'ın yeri. Ama 3 saniyeliğine duruyor. Şu an sanırım saniyeden dolayı gitti. Haritada 3 saniyeliğine görülüyor. Evet, şu an kırmızı ikon kayboldu diyor. 3 saniyeliğine haritada görünüyor. Sanırım bir bug gibi bir şey oldu. Haritada şu şekilde herhangi bir yerinde kırmızı bir nokta olarak görünüyor ve 3 saniye sonra kayboluyor. Bu şekilde mesleği kullanabiliyorsunuz ve 2 dakika beklemeniz gerekiyor bu tekrar aramak için. Örneğin bir levelde 2 dakika. Daha sonra tabi bu süre düşüyor. Level 5 olduğunuzda bu şey mesleğinde, dedektiflik mesleğinde 15 saniyede bir, 12 saniye olması lazım galiba. 12 saniye görünüyor ve 15 saniyede bir tekrar yerini görebiliyorsunuz o kişinin. Yani güzel bir meslek eğer devam ederseniz. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Bu meslekte bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.